Boğa ve yükselen boğalar. İlişkiler, duygusal hayat ve varsa çocuklarınızla ilgili bir tutulma bu. Hem bir yeni ay hem 29 dereceli bir yeni ay. Yani bitiriyoruz ve başlıyoruz diyor. Yani ay başlangıca davet ediyor. Güneş bitişe, Mars terazide bir şeyi sonlandırıyoruz diyor. Ve dolayısıyla Venüs de Başak'ta, yani Venüs de aşk ve ilişkiler ya da çocuklarınızla ilgili alanda seyrine başladı. Şimdi burada aniden bir koşul değişiyor. Hayatınızda işinize yaramayan, sizi yormuş olan bir ilişki varsa bunu artık zihninizden, hayat planınızdan ve kadersel olarak tamamen yaşamınızdan çıkarıyorsunuz demektir. Ve fakat yeni birisi, yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat, yeni bir şans gibi düşünün gelebilir. Niye? Jüpiter ay düğümleri sizin hep birlikte kol kola vermişler, ilişkiler alanınıza pozitif destek atıyorlar. Ve fakat unutmayın, tutulmalar 2026 Temmuz'a kadar bu alanda. Yani aşk, ilişkiler, çocuklarınız varsa çocuklarınızın hayatı, kararları hala yorucu süreçte. Yani burası en iyi haliyle bile bir deneyim alanı gibi düşünün. Dolayısıyla sizin ufkunuzu, gelecek planlarınıza, eşiniz, dostunuz, arkadaşınıza, yeni tanışacağınız çevrelere, yeni tanışacağınız insanlara yüzünüzü çevirmeniz gerek. Çünkü oralardan beklemediğiniz fırsatlar, şanslar gelebilir diyor. Kuzey düğüm balık diyor, ben demiyorum. Dolayısıyla bu sonbahar tamamen ilişkiler ve gelecek planlarınız arasında bir köprüdesiniz. Önceliğiniz dediğim gibi kendi yaşam planınız ve kendi bireysel çevreniz, sosyal çevreniz ve yeni gelecek planlarınıza odaklanmak olsun. İlişki zaten geliyor çünkü gökyüzü bu matematiği onaylıyor. Ama önce eskisi ve yorucu olanı gidecek.